Fiat Gürses'ten hepinize merhabalar. Satış danışmanınız Sevil ben. Bugün sizlerle Scudo Van L iki standart donanımlı aracımızı birlikte inceleyeceğiz. İşte karşınızda kompakt tasarımı ve geniş yükleme hacmi ile dinamik iş ortağımız dolu dolu Scudo. Hazırsanız başlıyoruz. Aracımız bir beş yüz yirmi beygir, üç yüz Newton tork, dizel manuel motoruyla hem fiyat hem de tüketim olarak ekonomik avantaj sağlamakta. Aracımızın dış kısmına baktığımızda halojen farlar, ön sis farları, on altı inç kısmi jant kapağı, yolcu tarafı sürgülü kapı, yan kapı çıtaları ve arka park sensörü bulunmaktadır. Yükleme alanına baktığımızda Scudo Van Standart L iki şasi ile Doblo Cargo Maxi ve Scudo Van Maxi L üç arasındaki boşluğu mükemmel bir şekilde doldurmakta. yüz seksen derece açılabilir arka kapılar, iki elli bir metre uzunluk, bir otuz dokuz metre yükseklik ve maksimum bir altmış iki metre genişliğe sahip yükleme alanı. bin üç yüz otuz kilogram taşıma kapasitesi bulunmaktadır. İstihap haddi bin yüz yetmiş üç kilogram, azami yük ağırlığı ise iki bin sekiz yüz otuz kilogramdır. Toplamda beş nokta üç metreküplük hacme sahiptir. Aracımızın iç tasarımına geçtiğimizde ayarlanabilir direksiyon, altı yöne ayarlanabilen sürücü koltuğu, hız sabitleme ve sınırlama, yağmur sensörü, radyo ve bluetooth bağlantısı, manuel klima, U S B girişi ve on iki voltluk güç çıkışı, kapalı üst torpido ve açık alt torpido bulunmaktadır. Scudo Van tanıtım videosunda bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Araçlarımızı yakından incelemek isterseniz sizi Fiat Gürses Plazamıza bekliyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Sizler de güzel tecrübelerinizi bizlerle paylaşmak isterseniz yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.